Jrokez bak bunda koşuyorsun.
Golf sopası lan o.
Düşürmeye, düşürmeye çalışıyor.
Beyler götü yiyen gelsin birebir kapışalım elle.
Tamam. Hadi bakalım.
Takım kim kim?
Gel. Bizim takım.
Bana niye vuruyor?
Berke bende gene silah var bu arada, sıkayım mı?
Harbi mi?
Evet.
Hayır hayır yapma yapma.
Enayiler bekliyor beyler bizi.
Jrokez gibi.
Gelin amına
<laughs> Öyle mi?
Çok tehlikeli.
Ara arabadan atlamayın he. <laughs> Ayhan abi araba.
Evet evet arabadan atlamayın, ölüyorsunuz.
Beni de alsana Ayhan abi.
Ananı sikeyim.
F falan, F falan çekmeye de çalışma.
Lan kim sıkıyor?
Polis, polis.
Aynen.
Ayhan abi. Ayhan abi bizden bizi vuracaklar ya.
Aa tek can, tek can mı?
Lan.
Ana beni şurada indir. <laughs> Sağ ol abi.
Hadi lan Virbor, hadi lan güveniyoruz lan sana.
Onunu sikeyim.
Hadi lan Virbor.
Amına.
Çok iyisin Virbor, çok iyisin. Alakaları yok seninle, alakaları yok.
İki kişi düşürdüm.
Hayır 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 öyle bir şey.
Virbor helal helal, Devam et devam et devam et devam et.
Geldi, geldi. Yok sola bak.
Dikkat et! Lan!
Bir attım, bir attım.
Gel lan.
Bitireceğini sanıyor yapıyor ya Sercan da.
Hadi.
Oğlum özür dilerim lan Sercan.
Ölmedim ki orası
beş yüz oldu mu? Dur.
Nasıl
dört x yapıyorum.
Ölmedim koşuyorum.
Dur dur Berke dur, polisten pompalı aldım bekle.
Hocam bir saatliğine dört x sözümü tutuyorum.
Ne yapıyorsun?
Sonra vay efendim Jrokez tutmadı olmasın.
Sercan ben de bitirdim geldim.
altı yüz olursa da şey yapacağım.
Efe, Efe
Neredeyim? Oho ver bakalım.
Beni de al, beni de al, beni de al. Elimde silah var.
Bunlar nerede bunlar?
Tank al tank.
Buyurun hocam.
Tank mı?
Apo bence tank al ya. Ee, kötü.
Tanka beni vurursun.
Evet evet.
Dur bekle.
Ayhan abi
Sercan bekle, ben tanka gidiyorum.
Beyler ben buradan nasıl kaçacağım?
Burada dur dur.
<laughs> Ben buradan nasıl kaçacağım beyler?
Sercan, Bunlar-
Bir saatlik süreniz başladı hocam. yirmi bir on altıda çekerim bak.
Sercan uçağa bin uçağa.
Bir saatlik süreniz başladı bura.
Sercan bence tanka bin biliyor musun? Risk atma.
Yo sikerim, uçar uçarım ya. Niye? Ama nerede kalkacağım, önüm duvar.
İşte o yüzden.
Şey bu yukarı kalkabiliyor bu yukarı
Yukarı kalkıyor bu yukarı.
Gel amına koyayım.
Hayırdır amına koyayım.
Lan biri kaçıyor daha.
Amına.
Arabadan inmiş ya Ayhan abi.
Arabada beni.
Sen tanka pompalı mı sıkıyorsun?
Sercan ne yapıyorsun lan?
Hangi arabanın? Ya bak.
Oyun, oyun oynasana.
Neyse lan.
Apo oyun oynasana şey sadece.
Kaybettiniz işte, kaybettin.
Aşağı
Ölsene.
Sercan bu nasıl bir jet sürme? Sercan kuleye gireceksin.
Sercan salak mısın oğlum, vursana.
Hayır.
Gitmiyor aşağı. Hedef almıyor hedef.
Nerede nerede? Sonuncusu nerede?
Yok. Aa aptal orası çocuğu.
Ya mal.
Senin ben.
Burada mı?
Kaçmışlardır Apo.
Sercan.
Oo.
<laughs> Bu senin, bu senin mi
Oo. Sıkışacağız amına koyayım.
Öldürsene ama.
Sercan
Öldürsene ama.
Sıkışacağız amına koyayım.
Lan gel atla arabaya, atla atla.
Oo, beyniyle sikti, beyniyle.
Hayır, arkadaşlığımızı kullanarak sikti. Beyin falan değil bu.
Sen de beni öyle yaptın.
Neyle sikti o zaman?
üç kill kolay.
Neyle sikti?
Evet, roketi atıverdi, belki üstüne düşeriz diye.
Deli yirminci ayın kutlu olsun abi, eyvallah çok sağ ol. Kutay Çolak ikinci ay, Just Crazy onuncu ay. Just
You spin me right now, baby, right now.
When you go down, when you go down, down. dört x olayı ne? Ee, YouTube'dan her şeyi öğrenebilirsin hocam. Jrokez Coin, Jrokez Store'la alakalı.
Güzel reklam.
<clears throat> Jrokez ne zaman Fransa'ya gidiyorsun? <laughs> Ya yeni geldim amına koyayım. Dur la az bir ya. Ülkemi seviyorum ya.
Papi papi.
Abi bir şey diyeceğim. Arabayla öldüğümüzde bir ne oluyor peki bize?
Ölüyor.
E, hayır aşağıya düşüyorsun da ölmüyorsun.
Ölüyor.
Diğer
F basma sakın bu arada.
Ölmüyor. Atlama sakın.
Sakın F basma.
Oğlum bizim silahımız var.
Sıkma sıkma.
Ha tamam.
Nasıl yani? Ben sıkabiliyor muyum?
Sakin Evet.
Hayır herkesin yok.
Amik.
Var da sıkma.
Ayhan abi yatıyorum.
Ya.
Lan.
Ay- Ayhan abi
Ayhan abi
Yok ama zaten takımız amına kodum takımız.
Ayhan E, sen
Abo.
Var.
Ayhan abinin polisler aşağıda.
Oğlum Ayhan'ın şey bug'lı amına koyayım.
Evet, laglı laglı.
Evet logo var.
Ne oldu?
Ne ne oldu?
Benim takımım beni aşağı atıyor ya.
Demek ne oldu
Ayhan abi gördüğüm yerde
Oğlum Ayhan ne yapıyorsun?
Oha!
Ya Ayhan abi uçuyor amına koyayım.
Öldü öldü. Ayhan öldü mü?
Ayhan abi.
Ölmedi.
Hayır öl ölmüyor ki, uçuyor ama.
Ayhan kapat hileyi amına koyarım ya.
Bende bir şey yok amına koyayım.
Ya nasıl yok amına kodum, nasıl yok ya?
Ayhan abi araba al amına koy ortalığın.
Ayhan bu ne bu ne Ayhan bu ne?
Uçuyor uçuyor.
Mafik yapma Mafik.
Ya ne yapıyorsun lan?
Mafik Mafik silah Ha player kalmış tamam.
Araba al Ayhan abi, araba al.
Player'la sıkıyor amına koyayım.
Bir tane silah vardı.
Lan yeter yeter.
Ez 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 Ayhan'ı ez Ayhan'ı ez.
Amına.
Abi sucuk
Aa Mafik arabalara gitti. Mafik arabalara gitti, ölmedi.
Ya bu nasıl bir şans amına koyayım ya?
Attım aşağı attım aşağı.
Ölmeyecek ki bak, ölmeyecek.
Ölecek, nasıl ölmeyecek?
Aldım altıma.
Ölmüyor ölmüyor.
Ölmedi.
Ya nasıl ölmüyor kanka, siktirsin gitsin ya.
Ölsene be adam.
Kapat hileyi.
Oğlum bende bir şey yok.
Oğlum Mafik'te araba var amına koyayım.
Ya tost oldun amına koyayım, öl artık be adam.
Lan bir sal amına koyayım. Daha demin
Lan Mafik arabamızı çalmış, arabamızı çalmış.
Arabadan- Arabadan arabadan inin öyle şey yapın.
Beni buraya ittirdiler.
Ya o ne Ayhan abi, gözünü seveyim bırak ya.
Mafik, Mafik salsana bunu.
Oha Ayhan'ın ne oluyor?
Oha.
Abi Ayhan o ne?
Aa Mafika.
Abi sen bu arada dümdüz hilesin Ayhan abi.
Hile.
Ayhan hileyi kapat amına koyarım senin ha.
Oğlum hile yok bende.
Herkes Ayhan'ı reportlasın. Herkes Ayhan'ı reportlasın.
Mafik arabadan insene.
Polisler tarıyor.
Herkes Ayhan'ı reportlayabilir mi chatten de?
Baba bak silahı yumrukla koşuyorlar bir de fail R P.
Polisleri öldürsenize.
<laughs> Fail
Dümdüz fail R P abi.
Yemedi.
Ayhan e, alt elli üç iki. Rockstar yetkilerine duyurulur.
Aa eyvallah Jirox'um.
Ayhan abi ne yapıyorsun?
Ya neden bana vuruyorsun?
Mafik de arabada kaldı amına koyayım. Bunu nasıl indireceğiz?
Kadın bir çevirmiş amına koyayım.
Ayhan hileyi kapatman için on saniyen var.
E
Hilem yok, yok hilem. Bir şey
Yalan söyleme amına koyayım ya.
Mafik dur araba değiştireyim. Araba değiştireyim dur Mafik'im. Orospu ne flare atıyorsun?
Şu hıza baksana. Işınlanıyor amına.
Sonra ben tank alıp gidiyorum.
Mafik.
Hile yok.
Araba değiştirek dedik.
Abi böyle hileciler yüzünden bu oyun oynanmaz hale geldi ha.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Ne? Niye ölmüyorsun mesela? Şu an niye ölmüyorsun mesela şu an sana vurduğumda?
daha demin beni nasıl öldürdün?
Adam Abi ben- Abi tankın altında kaldın öyle öldün sen.
Ramican sen mi yaptın lan? Ayhan söyle.
Tamam bir ez beni. Yine ez.
Ayhan ölsene abi ölsene.
Abi elli kere eziyoruz abi seni. elli kere eziyoruz seni. Kaldım. Jrokez vurma bir dur amına koy.
Oğlum ölmüyor, hilesi açık, hilesi açık.
Oğlum bende hile yok, ne hilesi ya?
Diyorum ki arabadan inip adama vurun belki öyle sayılır.
Ya ben hile miyim ya?
Kapat amına koyayım.
Hile değilsen niye ölmüyorsun Ayhan buna?
Ben ne bileyim.
Ee bir açıklama yapamıyorsun.
Mafik gel bak.
Oğlum hileyse polisi nasıl çeketeyim o zaman? Çeketeyim.
Çeketeyim ne amına koyayım?
Beni patlattı amına koyayım.
Ölmüyor.
Bir üstümde kal üstümde.
Hayır.
Jrokez. Ke uçak
Bir üstüm, beni ezip üstümde kalsana.
Ayhan
Jrokez niye beni patlattı amına koyayım?
Lan üstümde
Bir Ayhan abi Bir Ayhan abi bir salsana da Sercan.
Bir, bir vurma, bir vurma, bir vurma.
Bir sal.
Durum yok.
Bir
Bırakın polisler öldürsün Ayhan'ı. Bırakın polisler öldürsün.
Öldüremiyor abi. Herkes çıktı.
Ayhan abi.
Hile çünkü değil mi? Hile çünkü.
Hile.
Hile çünkü.
Net hile.
Hilesi ya.
Net hile. Net.
Ya
Yayındayız, utanma adam yaşından
Ay İnsan yayında açmaz bari.
Ölmüyor ölmüyor.
Ya
Ben oyunda
Mafik bizi
Mafik o sırada parkuru bitir vursan hepsini.
Lan bir salın şu adamı.
Yok bitiremiyorum bitiremiyorum arabadayım ben.
Ayhan abi uzaklaşsana yanlarından.
Ne yapayım?
Ayhan abi. uzaklaş
Mafik in de öl o zaman yarram.
Hayır bizi vursun, bizi vursun round bitsin. Bizi vursun round bitsin.
Bir dakika silah alayım o zaman.
Abi ne silah?
Hayır abi niye ya? Ben hileciyi kaybetmek istemiyorum.
Oğlum ben ne yapayım, bir şey yapmadım ben.
Mesela sen şu an buna niye ölmedin?
Bilmiyorum ki.
Abi sen God mode açmışsın. Kapatır mısın Ayhan şunu?
Oğlum ne God modu ya?
Abi hem suçlu hem güçlü amına koyayım.
Hem suçlu hem güçlü.
Bağırıyor
Arenanın dışına çık. Arenanın dışına çık.
Arenanın dışı nerede?
Arenanın dışına
Mafik öyle deneme Mafik. Dur.
Ölüyor mu öyle?
Gel gel Ayhan beni takip et. Ayhan beni takip et gel.
Dur arabana bineyim bekle.
Dur şuradan sola dönsen hemen
Hadi dur, şunun arabasına
Bin.
sola atla bakayım deneye olacak.
Arabadan atlayadı.
Ayhan gel gel beni takip et gel.
Orası Mafik in de öldürelim seni.
Yo bay bay.
Ayhan R P yapma bu arada. Hileyi kapat diğer
Oğlum hile yok bende, hile yok. Ben bir şey yapmadım.
Yemin et.
Yemin ederim bir şey yapmadım ben ya.
Bir de yemin ediyorsun bak, hem hilecisin hem hile.
Ya. Oğlum bende bir şey yok.
Tamam burada kal, şurada kal.
Hani yalan söyledin. Allah'ın da mı yok mudur?
Allah'ını istersen.
Ayhan abi bir dursana. Ayhan abi dur.
Hayır durmasın abi oradan e, eğlence yok ama
Bekle
Tamam, elli saniye- elli saniye sonra eleniyor.
Mafik sen de siktir git.
Ya elenmesinde değilim ben amına koyayım.
Mafik git polislerin birinden en iyisi silah al ya.
Çalışacağım ya.
Yo öyle yapacağım da haberler pişiyor amına koyayım. Ben o yüzden süreye oynayacağım.
Berke
Berke.
Ya niye süreye oynayacağım? Mafik ölsene amına kodumun çocuğu.
Süre biterse biz bitiyoruz.
Ne demek ya o aa, bana sövülüyor.
Yani
Mafik siktir et öyle amına koyayım.
Berke ya.
Hı.
Öldürebiliyorsan öldür.
Online Yok mu öyle şey?
Siktir ya şamur indirin.
Hayır.
Senin ananı siktim o zaman şimdi izle. Yok mu silah falan?
Ay şey diyeceğim.
Aa, öldü öldü.
Ölmeli map falan var mı?
Mafik öl.
Mafik öl.
Mafik öl.
Ben niye ölüyorum ya?
Jrokez gel.
Mafik ölsene, kaybettin abi.
Jrokez bekle, bekle, hayır.
Ne demek kaybettim arabada ya.
Mafik o Tank- tank alman gerekiyor ya.
Bu haberler beni şeye çıkardı. Araba yerine çıkardı.
E bu sizin suçunuz bu arada, Mafi'nin değil.
Evet, evet. Bu arada öldürebiliyorsanız öldürün Mafik'i.
Tamam zaten biz zaten biz kazanıyoruz ki amına koyayım.
Hayır.
Hayır onlar kazanıyor.
Süre bitince biz
E o zaman bu hileciler zaten olursa Ayhan gibi hileciler kaybeder.
Ama öldüm öldüm öldüm.
Ben ne önce oyaladın, önce oyaladın sonra öldün amına koyayım. Biz, biz seninle uğraşırken zamanımızı verdik full.
Ya,
Yo ağlama.
O kadar bekledim bekledim.
Biz kazandık.
Yendik.
Kolaydı.
Kolaydı, basit.
Hileciyi siktik. YouTube videosu başlasın.
Ben bu oyundan sonra şey yapacağım.
Hileciyi siktik diye videoyu atsanıza.
G T A'yı sileceğim ya.
Parantez içerisinde Ayhan kesti.
Hileciye meydan da ya. Bu da uyar bak, bu da güzel.
Hileciye iki nokta üstte Ayhan kesti. <laughs> Bir de Instagram'ını verelim de yarak atsınlar Ayhan'a.
Oğlum dün ne güzel dizi izliyordum, izleyemedim bak.
Niye?
İki, ikide bir bildirim geldi.
Niye? Ne, ne, oldu ki?
Ne
Yok Stranger Things izliyordum ya, ne güzel, o kadar heyecanlıydı.
<laughs> Ne oldu diyorum, ne oldu, ne oldu?
Story'de paylaştım beni.
Eee ne oldu abi? Tamam özür dilerim ya arkadaşımın reklamını yaptığım için.
Yok. Bro etiketleme gerek yoktu orada ya.
<laughs> Ya abi niye ya? Allah Allah, etiket atmak istedim arkadaşıma, takipçi gitsin istedim ya.
Yok, Eyvallah. Ama o saatte atmasaydı.
Jrokez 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 Jrokez.
Ne oldu?
Dur dur. Taklit yapamıyorum, dur taklit yapamıyorum.
Ne oldu, ne oldu?
Üç dediğimde dur dur tamam mı? Bir.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Ne diyorsun orospu çocuğu, ne diyorsun?
Masif masif çıkma, biz düşeriz.
Yok düşmez.
Yapamıyorum, güle gülüyorum.
Ben yanıyorum.
Lan.
Oğlum atma atma, A P K'yım eşşoğlu eşek.
Sercan gel.
Mahsun abi.
Polis polisten silah almak serbest mi?
Değil,
Hadi siktir git amına kodum seni.
Ya
Hop sen de eve.
Amına kodum polisi tekerimi patlattı.
Ahmet Ahmet bitti.
Ay ananı sikeyim ya.
Ananı sikim elektrik çarptı orospu çocuğu. Elektrik çarptı. Elektrik çarptı. Ananı sikim elektrik çarptı.
Aaa düştüm. Ya elektrik çarptı düştüm ya.
Benim yok yerde yatıyor.
Koptum ananı sikim koptum.
Sen nasıl aşağı geldin?
Koptum. Mazlum beni arabaya götürsene. Mazlum ben sen dedim salak.
Mazlum ne amına, mahsun adamın adı.
Mahsun dedim Mahsun. Mafik salak mısın?
Meydanda ya, bana meydanda ya Eray'ı.
Mazlum, mazlum mu dedim yanlışlıkla?
Mazlum.
Mazlum Reza.
Amına kodumun yerinde şu ismimi değiştireceğim. Mazlum yapacağım. Gelen geçen öyle diyor.
Ya, bir bora elektrik çarptı düştü ya amına koyayım gözümün önünde. Of terledim ananı sikim ya. Of. Biraz uzun oldu gibi ha bu map.
Değil mi?
Ay. Kopanzi ya. Ayhan hileyi kapatsana kanka bak.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ben bir şey yapmadım ki amına koyayım. Bana bir şans verin amına koyayım.
Canım bir videoyu durdurur musun? üç dedim de video bildirim geliyor amına koyayım.
Eee Jrokez.
He.
Efe arkana bak. Efe
Bana bakıyor musun?
Evet.
Elim, elimdekini görüyor musun?
Evet.
Lan.
Kanka öyle yapmayın ya. Ya öyle yapmayın abi ya.
Tamam tamam ağlayacak ağlayacak yapma.
Ya oğlum biz yaptık mı öyle bir şey? Orospu çocukları niye öyle yapıyorsunuz ya?
Mafik.
Birinize ateş mi ettik amına koyayım sanki ya.
Allah Allah. Kanka Allah aşkına kazanacaksanız hakkınızla kazanın ya.
Oo devam devam. Algı yaratıyorsun sen şu an.
Ateş eden?
Hakkınızla kazanın abi, böyle kazanmayın oyunu ya.
Abi tamam hileyi kapat.
Benden uzak durun.
Dur dur bu arabayı binmesin. Ezeyim de.
Öldüm öldüm.
Polisler geliyor zaten.
Ha aynen öldün, kesin öldün aynen.
Öldün. Aa, ölme fake'i, ölme fake'i.
Ne yapıyorsun Berke?
Respawn hilesi de var, respawn hilesi de var.
Berke respawnlayabiliyor musun?
Abi istersen evine kadar yollarım seni.
Asçık abi niye durdun?
Uzak durun lan.
<laughs> Amca iki kişi bekliyorsunuz.
Yo Efe istersen yap hileni, öyle öldür bizi.
Ayhan abi verdi bu hileyi, ben ne yapayım?
Selamünaleyküm.
Ben ne verdi ya? Yalan atma amına koyayım. Gidiyorsunuz?
Beyler bir dakika adamı
Bir yardıma geliyorum.
Amına koyayım üç araba birden. Oğlum bir ve bir atıyorduk götler niye izin vermediniz?
Götefes yürüsene.
Yürüyorum eşşoğlu eşek.
Kolay basitsiniz basit.
Hileyi kapatınca yendik.
Ayhan ne oldu? Hilesiz kazanamıyor mu hilesiz?
Ya siktir git, hile olsaydı
Sen siktir git, hem suçlu hem güçlü. Ben seni bugün bir daha story'de <laughs> paylaşırım da gör amına koyayım.
O saatte yapma da.
Görürsün amına koyayım sen. Kaç tur açtın Berke?
Neyi? Bitti bitti. üç olan kazanıyor.
Ayhan abi saat...
Yarak bitti.
Chat.
dört olan kazanıyor pardon, dört olan kazanıyor.
Bu ne, N B A Finals mı bu orospu çocuğu, ne yaptın ya?
Ya oyunun kendi şeyi bu ya, ben bir şey yapmadım.
tamam Baba pardon baba özür.
Allah. Bitirelim mi hemen?
O zaman ben oyuncak.
Allah'ım yarabbim.
Kaç yaşında adam?
To infinity and beyond.
Sen onun ne kadar olduğunu söyledin mi chat'e?
kırk euro.
Kaç?
kırk euro.
Kaç euro?
kırk euro. Bir daha söyleyeyim mi?
<laughs> İnandınız değil mi chat siz buna?
Vallahi kırk euro lan, etiketi var amına koyayım.
En az sekseni var.
Siktir çoraptan söktün ona taktın amına koyayım.
Lan kırk euro yalan mı söyleyeceğim aptal? Vay mal vay.
<laughs> Geliyorum.
Masum siktir git kanka ya.
Şurası.
Mazlum.
Mazlumsun bundan sonra ha, mazlum.
Yok Müslüm amına koyayım.
Masum.
Komik değildi kanka. Oo, Gökhan abi selam.
Sercan onu bir daha sıkarsan kafana ateş edeceğim.
Niye?
Seni uyarıyorum.
Niye bu sıkma?
Çocuğu.
Bu oyun veriyor.
Gökhan abi. Maestro bir kere de yardımcı ol be şu takıma.
Sercan. Sercan bir ve altı
Hayır, Ahmet'e bir tane ateş ettim. Hiçbir şey olmadı. Aşağı atmadı.
Orospular bir ve altı ne?
Sercan bu eli al.
Sende.
Sercan bu eli al. Ayağını götten.
Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Oğlum sıkmayın lan.
İn lan aşağı orası çocuğu.
Sercan ölme.
Ülke, ülkene dön lan amına koydum. İn aşağı.
Sıkma Efe!
Elektriğe
Ya psikolojik baskıda bulunuyorum. Sana ne ya? Allah Allah.
Ya amına koyayım, hile yapıp duruyorsunuz şu oyunda ya. Sercan ne salak adamsın sen. Aa Sercan araba al. Araba al. Çabuk koş. Koş araba al.
Sercan'ım geldi.
Koş araba al. Koş araba al.
Mafik atladı lan aşağıya.
Arkandan geldi, arkandan geldi.
Ben ne güzel şey
Vay ananı.
Tamam öldü öldü.
Helal lan.
Helal.
Helal.
Halal.
Halal.
Halal mal. Halal mal. Domuz haram mal.
Halal.
Sen de abi E yok mu alfabede?
Bu arada Miss Marvel'ı izleyenler
Var.
Helal.
bir bir yazsın bakalım ilk bölümü nasıl bulmuşlar bir öğreneyim.
Come on.
Herkes izledi şimdi amına koyayım.
İkinci bölüm çıktı mı? Nerede çıktı?
Evet, çıktı.
ben daha bugün izledim.
Şovu.
Disney Plus'ın yok mu yoksa?
Var oğlum, çıkmadı mı? Bende birinci bölüm vardı sadece.
çıktı Oha.
Çıktı Jrokez.
Ya ben zaten üç yüz elli lira verdim. Amına koyayım, mal gibi üç yüz elli lira verdim bir de ya. Kanka ben onun parasını nasıl geri <laughs> alacağım ben?
Niye oğlum, üç ay sonra zam geliyor.
Oğlum herkes iki yüz seksen liraya olmuş. Ben üç yüz elli lira verdim ya.
Jrokez'un artık iki yüz seksen olamazsın.
Niye?
on dört Haziran'dan önce kayıt alman gerekiyordu. Yoksa sen olmadın mı?
Ben on dört Haziran'da üç yüz elli lira verdim zaten.
İşte on dört Haziran'dan önce olman lazım zaten.
Lan salak, ondan önce kayıt oldum. Sonra açıldıktan sonra...
Anlamaz.
Efe ben bu mallara nasıl anlatacağım bu olayı?
Görüyorum.
Peki Prime videoyu duydunuz mu?
Lan geri zekalı bak beni dinle. Ben zaten önceden kayıt oldum. Baya hayvan gibi önceden. Ama Apple'dan e, abonelik almışım. Apple direkt üç yüz elli T L çekti benden. Mafik seni de amına böyle koyarım.
Enayiler.
Kim o yukarıda bunu player kanal?
Yürü Mafik yürü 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 yürü. Lan kimse yok, yürü.
Ahmet'im dön.
Rami. Mikrofon kapalı.
Amına koyayım. Lan Mafik.
Ben bir şey yapmadım.
Bu arada Bu, bu Disney Plus'tan daha pahalı ha.
polismiş.
Bu kırk euro. Bu Disney Plus'tan daha pahalı.
Oo teşekkürler.
Ölmedi mi?
Aa ben yine arabaya
Aa Mafik ölmedi. Öldürsenize yukarıda.
Yarrağımı bindin.
Ananı sikeyim.
Ananı.
Hadi lan Berke.
Aynen abi izleseniz.
Ayhan abi arabaya biniyor. Sikerim ki.
Hile.
Hilen yetmedi bir de arabaya mı biniyorsun?
Öldüremediniz adamı. Hile falan değil amına koyayım.
Ayhan yine hilesinde mi? Ayhan yine hilesinde mi?
Yok, Ne hilesi ya? Araba aldım ama.
Yine hileyle arabaya bindi.
Hilesinde
Ayhan şu hileyi ne zaman bırakacaksın kanka?
Ayhan kes, Araba hilesi yapmış, araba almış, araba hilesi atmış.
Panzer.
Ayhan abi beni korusana abi.
Abi ben Ben sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum da.
Ana.
Belki.
Ayhan abi. O arabayı aldım, beni bir korusana abi.
Ya dur, ben tank almaya gidiyorum, bekleyin.
Ama sen masif şey yap.
Götün yiyorsa atla lan oradan.
E, kırık otobüs var ya. Kırık otobüsten.
Tamam.
Atla lan götün yiyorsa.
Oradan yap, oraya sıkıştırabiliyorsun kendini.
E sen de yap.
Ya elektrik şeyine.
Ananı sikeyim.
Amına kodum seni. Siktir git hadi. Tamam ay, tek hileci kaldı sonra.
Ayhan abi kaldı orada.
Hileci kaldı.
Tam tank alıyorum hemen.
Gene mi açmış hilesini?
Gene açmış hilesini amına koyayım.
Kapatmamış ki, kapatmamış.
Oğlum ne ka...
Öldüremediniz adamı.
Berke.
Hileci Ayhan, hileci Ayhan.
Masif elektriklerde dursana.
<laughs> Durmuyor.
Ayhan brother, bunlar hile dedikçe şey yapsana.
Ben- ben yanlış düştüm
dört dakika beklesene.
Baksana abi, baksana hile amına koyayım.
Oğlum neresi hile amına koyayım? Araba aldım sadece.
Nereden aldın?
Arabayı- arabayı- arabayı-
Uçarak aldın amına koyayım.
Yere
Uçarak aldın.
düşme,
He biz niye oraya düşmüyoruz? Biz niye oraya düşmüyoruz?
Elektriğe masif elektriğe.
Sen de düştün ya demin.
Yo düşmedim ben
Elektrik
Aynen, bak sağındaki elektrik.
oraya.
Buraya nasıl giriyor?
Bunu ananı sikeyim.
Bak ben oraya girdim de düştüm.
Kalmış burada.
Ters taraftan gir, ters taraftan. Abi seni.
Aynen, parkur yerine bir daha çıkmaya çalışsana.
Onu nasıl becereceğim?
O çıkılıyor bu arada.
Hileyle çıkarsın ya uçarak.
Evet.
Evet, uç,
Ya
Sen direkt çıksana abi.
Geceyim ama.
Tam polis sıkıyor zaten.
Nasıl hadi. Diğer taraftan
Polis arabasına binsem belki onunla oturabilirim. Dur.
Evet.
Fear olmuyor bu.
Amına koyayım.
Evet.
Kanka ben az önceki el Mahsun abiyi dövdüm. Oraya binip.
Ahmet.
Ayhan abi.
Hep de ölüyorsun la.
Zaman gidiyor amına koyayım.
Tamam öldü.
<laughs> Ne yapıyorsun amına
Ahmet.
Hileci öldü beyler, helal. Hileci öldü.
Ahmet silah kullandı. Ahmet silah kullandı.
Helal be abi.
Taradı beni
Helal be abi.
Helal. Helal.
Ahmet hile, adam silahla taradı beni.
Taradı beni amına koyayım.
Kazandın, aldın.
Bek lira, bek lira.
Lan Ahmet bizde de silah vardı. Biz sıkmıyorduk. İpne.
Ben polisten aldım lan aslında.
Abi klep Ahmet hileyle alsın klep. Bana suç atılsın, Ayhan suçlu.
Ayhan suçlusun klep.
Aynen, algının etkisinden çıkamıyorlar onlar.
Alın hakkıyla kazandın. Alın hakkıyla.